Pürüzsüz bir şekilde domatesin nasıl dağıldığını görüyorsunuz. Gerçekten muazzam. Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugünkü ürünümüz Karaca'dan geliyor. Karaca'nın Pro Multimax mutfak robotu arkadaşlar. Gerçekten markası ve kendisiyle bayağı bir ön plana çıkıyor. 2000 Watt değerinde bir motor gücüne sahip. Ya bence markaların bu motor gücüne sahip markaların arasında en iyisi bence Karaca bana göre. Niye derseniz fiyat performans ürünü diyebilirim. Fiyatına gelecek olursak 2500 bandında bir fiyatı var. Mobil uygulamasından karaca.com'a girerek oradan %10'luk bir, eğer ilk üyeyseniz %10'luk bir indirim kazanabiliyorsunuz. Fiyatı 2250 civarında bir fiyata geliyor. Gerçekten inanılmaz. Yani ürüne göre çok güzel. 6 tane özellikleri var. Parçaları var. Parçalarından size bahsedeceğim. Öncelikle ilk olarak kutu açılımına geçelim. Açılımına geçiyorum arkadaşlar. Gerçekten ürün kendini çok belli ediyor. Özellikleri baya baya iyi. Yani özellikle online'dan alırsanız daha iyi oluyor. Bu arada bu bir reklam değildir. Bunu başta belirteyim size. Sadece öneri mahiyetinde. Çok alınan bir ürün olduğu için, bana da lazım olduğu için ben bu ürünü almak istedim açıkçası. Şöyle bir üzerinde bir koruması var. Gerçekten özellikle bu elektronik cihazlarda çok önemli. Şöyle içerisinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Pro Multimax 6 in 1 mutfak robotu E36 E63 modeli pardon. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir işte aydınlatma, işte nasıl kullanılır, gerekildiği falan filan yazıyor. Ben bunları size hemen göstereceğim. Şöyle hemen ilk olarak şunu şöyle alalım arkadaşlar. Hepsi güzel bir şekilde paketlenmiş bu arada. Tek tek çıkartacağım ürünlerini. Şöyle göstereyim size. Gerçekten güzel bir şekilde muhafaza edilmiş. Bu cihazlar da çok önemli oluyor. Ben bej rengini seçtim bu arada. Siz de farklı renkleri seçebilirsiniz. İçindeki diğer malzemelerini de çıkartalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bize lazım olan şey tabii ki de ürünün çalışmasını sağlayacak şey burada motor kısmı. Şöyle etrafına baktığımda arka kısımda zaten seri numarası ve burada görmüş olduğunuz gibi voltajı yazıyor. Alt tarafta hemen üst tarafta etiketi var zaten. Bunu da çıkardım. Bitmiyor parçalar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir parçamız daha var.
Bu arada bunlar çizilmeye karşı bayağı bir hassas, yani çizilmiyor kolay kolay. Çizilmeyi önleyici plastik yüzük aparatı var. Bu da gerçekten güzel bir detay. Aynı zamanda bulaşık makinesinde bu parçaları da yıkayabiliyorsunuz. Bu da çırpıcı özelliği gördüğünüz gibi. Bunların hepsi tabii ki de şuraya takılıyor arkadaşlar. Bunları size detaylı olarak göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açalım arkadaşlar. Gerçekten benim için önemli. Bu sanırım rende. Rende parçasını gördüm. Bunu da çıkartacağım. Hepsini çıkarmak istiyorum. Size göstermek istiyorum. Hiçbir hasar, bir şey, çizik yok. Bu da arkadaşlar bir hazne, yani ölçü kabı yerine de geçiyor. Yani ufak bir çırpıcı da kullanacağınız, işte krem şanti olsun vesaire olsun, bunları bunun içinde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Zaten burada da milimi yazıyor. 900, 800, 9 milimlik bu. Yani 100 milimden yukarı doğru çıkıyor işte. Bunu siz kendinize göre ayarlarsınız. Bunda var içinde. Şöyle bir parçamız daha var. Bu da bıçağı zaten görmüş olduğunuz gibi. Bu arada çok keskin duruyor. Bunu da açacağım. Ya koruma muhafızı çift, hem plastik hem de laylonla çift bir şekilde koymuşlar. Bence robotun en önemli parçalarından bir tanesi bu bana göre. Bunu da attık. Şöyle içinde alt tarafında bir tane daha koruma muhafızı çıkıyor arkadaşlar. Bu da önemli. Altlı üstlü bir şekilde yapmışlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde muhafaza edilmiş ürünler. Paketleri özenli bir şekilde. Ben mağazadan teslim aldım. Siz evinize de sipariş edebilirsiniz. Gerçekten beğendim diyebilirim. Şimdi ürünü kurma aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Hazırsak geçelim. Ben çok beğendim. Bu arada kargoya da 10 üzerinden 8 veriyorum. Gerçekten muazzam bir şekilde geldi. Hiçbir kusuru yok. Hiçbir çiziği yok. Hiçbir şekilde suda bile hasar yok gördüğünüz gibi. Gönül rahatlığı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ürünümüzü çıkardık. Şimdi size kurulum aşamasını göstereceğim. Bu arada sadece doğrayıcı özelliğini kuracağım size. Hemen alt haznemizi aldık arkadaşlar. Bunu koyduk. Hemen şu görmüş olduğunuz gibi şu parçayı alt kısımdaki demire, zaten burada görmüş olduğunuz gibi yerleri var. Bunu buraya oturtuyoruz, bırakıyoruz. Sonraki parçamız şey olacak. Doğrama şey olacak. Bıçağı olacak. Doğrama bıçağını şuraya oturtturduk arkadaşlar. Sonraki malzememiz zaten bu buraya. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tık daha elinizle yaparsanız oturuyor. Bu dönerken zaten kendisi dönecek. Siz bir şey yapmayacaksınız. Sonraki şeyimiz, malzememiz de üst kapağı. Üst kapağını getirtiyoruz. Bu şekilde Zaten buraya tak diye oturuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada da yeri var. Buraya bastığınızda geri çıkartabiliyorsunuz. Çok basit. Oturturken de aynı şekilde şöyle tak diye oturtuyorsunuz. Basit. Şu anda hazır halde diyebilirim. Sadece motorumuz kaldı. Bunu da hemen buraya oturtacağız. Üst kısma görmüş olduğunuz gibi. Bunun da burada zaten yerleri var. Yani bunu buraya takarken dikkatli bir şekilde takarsınız. Bunu buraya koydum. Çevirdim ve oturdu. Evet. Şu anda hazır halde. Neye hazır halde? Doğramaya hazır halde. Diğer malzemeleri kullanırken ne yapıyorsunuz? Hemen burada ölçü kabınız var. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu hemen çıkartıyorsunuz. Bu şekilde çıkardım. Şunun ucuna şunu takıyorsunuz. Neyi kullanmak istiyorsanız arkadaşlar şöyle çevirdim. Oturdu zaten. Burada çırpabilirsiniz. Bu ölçü kabı da zaten bunun için çırpıcı ve diğer özellik. Rende için ise bu arada bir malzeme koymayı unuttuk. Onu da hemen göstereceğim. Bu arada bunu buradan çıkartalım. Şu üst kapak arkadaşlar. Bunu da oturtun. Kesinlikle. Bunu unuttuk. Bunu da oturttuk arkadaşlar. Hemen bunu buraya koyduk. Bir de oturdu. Hemen diğer malzememizi de koyalım. Biraz bastırmanız gerekiyor bu arada oturması için. Başta onu belirteyim. Çok sert değil ama oturtacak derecede bastırırsanız yeterli olur. Arkadaşlar bu eklediğimiz parça doğrama için, eğer rende için istiyorsanız hemen bu şunun içinde size bunu göstereyim. Bunun içinde görmüş olduğunuz gibi bir şey var. Malzeme var. Buraya iç kısma bunu takıyorsunuz arkadaşlar. Bunu çıkartıyorsunuz, bunu takıyorsunuz ve rende özelliğini koruyorsunuz. Bu arada domates vesaire biber atacağınız zaman bu malzeme burada durmasın. Bunu çıkartın kesinlikle. Bu doğrama ve rende için sadece, bunun da bilgisini vereyim. Şimdi bunu ben şimdilik buraya oturtuyorum. Bu arada deneme olarak onları da kullanacağız. Yani domates, biber, işte soğan içine atacağım bir çalışmasına bakacağız hep beraber, incelemesine. Bu arada ürünün özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, ürünümüzün özelliklerine gelecek olursak Karaca Pro Multimax mutfak robotu 2000 Watt turbo fonksiyonu var bu arada, gerçekten önemli. 1,5 litre geniş haznesi ve keskin bıçakları sayesinde yiyeceklerinizi kolayca parçalarken ergonomik görev tasarımıyla da rahat bir kullanım sunuyor arkadaşlar. Çorbaları tencerelerde karıştırma imkanı sunan çizilme önleyici yüzük aparatı sayesinde mutfakta ilktir bu arkadaşlar. Gerçekten önemli bu blender mutfak robotu için bu gerçekten önemli bir özellik.
Blender ayağı ikili mikser ucuyla dilimleme, rendeleme için özel tasarlanmış tırtıklı ve düz diski ve fonksiyonel olmasının yanında tüm aparatların da aynı zamanda paslanmaz çelikten oluşmasıyla sağlıklı ve uzun ömürlüdür. Bu tür mutfak robotlarında bu gerçekten önemli. Paslanmaz olması, aynı zamanda işte bulaşık makinesinde yıkanabilir olması gerçekten önemli. Bu arada çizilmeye önleyici plastik yüzük aparatı da gerçekten bu da önem veriyor arkadaşlar. Onun haricinde buz kırma özelliği var ürünümüzde. 3 kilo ağırlığında, boyu 40 santim, eni 33 santim, yüksekliği de 28 santim, 28,5 santim civarında. Dediğim gibi 2 watt motor gücüne sahip, bence alınabilecek en iyi ürünlerden bir tanesi. Şimdi deneme aşamasına da geçeceğim. Ben de merak ediyorum nasıl olduğunu. Hazırsak geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben şöyle domatesi dörde böldüm, attım içine. Size gösterme amaçlı söylüyorum. Yani göstereceğim bunu. Fişine taktım. Şimdi turbo başlığında çalıştırmanızı öneririm. Motorun ömrünü daha çok uzatıyor. Bunun bilgisini aldım. Bu arada bunu başlatmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Karaca'nın size yapmış olduğu bir güzellik var. Ürünü aldığınızda bir ay içerisinde herhangi bir malzemeniz bozulursa, oldu ya domates doğrarken ürünün işte bıçağını yanlış taktınız, bir anda bozuldu diyelim. Bir ay içerisinde size herhangi bir parçaya değiştirme garantisi veriyor. Gerçekten bu çok güzel. Yani bunu bilerek alın derim. Yani bu ürünlerde bu önemli. Ürünü aldığınızda aynı bant üzerinden söylüyorum. 2200 liraya farklı bir marka aldığınızda her marka bu güzelliği size sağlamıyor. Gerçekten bu da çok önemli bence. Bir kullanıcı olarak söylüyorum. Şimdi test aşamasına geçeceğiz. Ben de merak ediyorum. Direkt turboya basacağım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Hazırsak basalım bakalım. Bizi ne bekliyor. Yani kısa bir süre içerisinde, bu arada basılı tutuyorsunuz, basıp çekmeyin. Yani pek işe yaramıyor. Biraz basılı tutmanız gerekiyor. Ya basıp basıp biraz basılı tutup çekerseniz daha sağlıklı olur. Ben sürekli basılı tuttum. Bir de üst taraftaki düğmeye bakalım. Ne işe yarıyor? Ses gerçekten çok etkili. Yani turboda bayağı bir değişiyor. Bu arada domatesi çok pürüzsüz bir şekilde çıkardı. Yani şöyle içini açıp size göstereceğim kesinlikle. İlk önce şunu çıkartalım. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Pürüzsüz bir şekilde domatesin nasıl dağıldığını görüyorsunuz. Gerçekten muazzam diyebilirim. Evet, yani Bayağı bir üstün kalitede görünüyor. Memnun kalırım diye düşünüyorum. Yani şu anlık bir sıkıntım yok. Gerçekten memnunum. Fiyatını da hak ediyor. Fiyat performans ürünü de diyebiliriz ürüne. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için yani elimden geldiğince size gösteriyorum, inceliyorum, tanıtmaya çalışıyorum yani olduğu kadarıyla. Umarım beğeniyorsunuzdur ki zaten ben de devam ediyorum. Biraz beğeniyorsunuz ama biraz daha desteğe ihtiyacım var. Özellikle videolara genellikle yani sonuna kadar izlemeye çalışın. Yani bir 10-20 saniye izleyip çıkınca bana zarar veriyorsunuz. Yani biraz da olsa bir sürdürün, sürdürmeye çalışın videoları. Yani sıkılıyorsanız bir şey diyemem tabii. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.